Sevgili ebeveynler, biliyorum bazen çok tahammülsüz oluyorsunuz. Çünkü çocuklar bazen öyle bir buranıza getiriyor ki böyle eliniz ayağınız birbirinize dolaşıyor. Ve lütfen böyle anlarda çocuğunuzu tehdit etmeyin. İşte bak onu yapmazsan görürsün yarın seni parka götürmeyeceğim. İşte bunu yapmazsan o istediğin oyuncağı almayacağım. İşte şunu yapmazsan şöyle olacak gibi çocuğunuza tehditle yaklaşmayın. Çünkü tehdit edilen çocuk kendini güvende hissetmez, korku ve kaygı duyar. Daha önemli bir şey ise içsel motivasyon yerine, yani içsel kaynaklı bir çocuk yerine dışsal motivasyonlu, dışsal kaynaklı bir çocuk yetiştirmiş olursunuz. Yani çocuk bir davranışı evet bu benim için yararlı, bu benim için sağlıklı ve ben bunu yaparsam fayda görürüm şeklinde düşünmek yerine cezadan kaçınmak için, tehditten kaçınmak için, o tehdidin sonucundaki gelecek zararlı şeyden kaçınmak için o davranışı yapar. Bu da çocuğun bir davranışı alışkanlık haline getirmesi noktasında.